Cennete giremeyecek 10 kişiyi sayacak arkadaşlar. Cennete giremeyecek 10 kişi. Bakalım biz burada var mıyız? Peki cennete giremeyecek derken hemen altına tabi sazanlar geliyor, onlara hemen başta cevabını verelim. Sen mi karar veriyorsun? Ben karar vermiyorum. Ben sana hadis-i şerif okuyorum. <laughs> Allah Allah. Ama iyi anlamak lazım. Cennete giremeyecekten maksat nedir? Tövbe etmezse, Allah Celle Celaluhu affetmezse, şefaate uğramazsa, bu adam cehenneme girmeden, cehennemde günahlarını temizlemeden, yani yanmadan cennete giremeyecek 10 kişi. Hadi bakalım. Cennete giremez derken şimdi bu saydıklarımız mesela Müslümanlar tabi. Kafirler zaten saymıyoruz. Yani şu 10 Müslüman cennete giremeyecek ama tövbe edecek. Allah Celle Celaluhu affedecek. Ya da şefaat, eğer şefaate uğrarsa kurtul, onun haricinde cehennemde yanmadan girmeyecek. Bir, yaptığı iyilikleri başa kakan cennete giremez. Kaynak Tirmizi. Yaptığı iyiliği başa kakan ne demek kardeşler? Şudur. Bu aramızda da vardır. Hepinizin illaki bir eşi, dostu, akrabası. Oğlum geçen gün sana şunu yaptık. Ulan sen nasıl adamsın? Ben sana geçen gün işte 100 lira para verdim. Sen hayırdır. Geçen sen evi taşırken ben koltuğun ucundan tuttum. Geçen senin pazar poşetten ucundan tuttum. Geçen sen beni çağırdın, ben sana gece demedim gündüz demedim yanına geldim. Böyle çok say say bitmez örnekler. Hepinizin illaki böyle bir eşi, dostu, arkadaşı, akrabası vardır. Yaptığı iyiliği böyle var ya, adamın gözüne sokuyor. Ya kardeşim tamam bir iyilik yaptın da yeter da. Yeter da mübarek adam. Bu adam tövbe etmezse, bak iyi anlayın, tövbe etmezse bu adam cehennemde yanmadan, yani o törpülenmeden giremiyor. İki, cimri cennete giremez. Kaynak Deylemi. Arkadaşlar bu cimrilik başımıza bela olacak. Bak ben size açık konuşuyorum. Demeye çalıştığım şey şu. Allah için cimri olmayın. Ne demek? Tutumlu olacaksın ayrı bir şey. Ama cimri şudur. Böyle insanlara hayatı zindan edecek şekilde. Ya mesela diyor ki bey diyor akşam diyor gelirken 2 ekmek al. Bir tane ekmek neyiniz yetmiyor lan. Bak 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 bak. Oğlum evde 5 kişiyiz lan <laughs> zaten. Lan birini sen yiyorsun zaten. Hanım işte bey gelirken 2 kilo şeker al misal. Yarım kilo neyiniz yetmiyor kardeşim. Ne kardeş lan, karnım ben seni manyak. <laughs> Böyle müptezeller çok. Anladın değil mi demek istedim? Yani artık cimrilikte son nokta. Allah için harcamayan. Mesela adam imam diyor ki kardeşler çıkışta caminin ihtiyaçları var ya da falanca medrese var, falanca kurs var, yardım. Bana ne kardeşim, Allah Allah, siz toplayın ya Allah.
Vermiyor. Cimrilikten vermiyor. Var, vermiyor. Bu adam yanmadan giremiyor cennete. Faiz yiyen arkadaşlar, aranızda bu işe bulaşan varsa acilen tövbe etsin. Acilen. Ne yaptık? Çektik, ödüyoruz. Öde. Ama nasuh tövbesi et. Ya Rabbi beni affet. Ben bu belaya bulaştım. Birinden borç al. Alabilirsen birinden borç al. Zaten borç alsak faize giremezdik diyor hemen. Alabiliyorsan borç al. Borçla faizi komple kapat. Ama nasuh tövbesiye tövbe et. Faize vereceğin borcu borç aldığın adama ver. Kölesine kötü davranan cennete giremez. Tirmizi. Kölesine kötü davran derken günümüzde kölelik sistemi yok. Şimdi ne var? Altındaki emrindeki adamlara kötü davrananlar. İyi anlamak lazım burayı. İşçisine, talebesine, yardımcısına, elinin altındakilere kötü davranan. Yetim malı yiyen cennete giremez. Hakim. Çocuğu mesela babası ölmüş. Babası çocuğa 3-5 kuruş bir şey bırakmış. O, hazır diyor babası da yok. Oğlum gel yavrum. Bu genelde bizim Küçük Emrah filmlerinde olur genelde. Emrah'ın babası ölür. Gelir Nuri Alço hemen. Tabii kardeşim. Gazoza hemen şeyi atıyor, ilacı. Bitti. Bunun canlı örnekleri yok mu? Var, bizim memlekette dolu öyle. Dolu kardeşim, adam bak lan diyor onun babası illaki bir şeyler bırakmış. Yanaşıyor, yetimin malını yiyor. Cehenneme girer. Hayasız cennete, Allah Allah, hayasız. Arkadaşlar haya demek utanma demek, edep demek, ahlak demek. Bu sokaklarda dolaşan çıplaklar. Bir şey desen siz kimsiniz lan, sapık mısınız, bilmem nesiniz. Bir şey demeyin sakın ha. Sakın ha bir şey demeyin bak. Vallahi sadece dua edin geçin. Hayır, şu anda öyle bir beladasın ki. Yani mesela diyelim ki, örnek veriyorum bak. Mesela açık bir kız o. Allah muhafaza. Yanından geç şöyle estağfurullah dedim. Onu duysa bile vay sapık benim yanımdan geçen estağfurullah dedi. Ne oluyor, bir şey demedim ki, estağfurullah dedim ya. Bak bunu bile demeyin. Öyle bir haldeyiz ki şu anda memleket. Yani açık bir kıza ya niye açıksın dedim bir suçsun. Direkt zaten akşamına Twitter'dasın. TT hashtag sapık bilmem ne, aha bunlar böyle. Demeyin, bırakın. Allah hidayet versin yine, amin. Amin. Alkolik olan cennete giremez. Arkadaşlar alkolik olandan maksat şudur. Tövbe etmeden ölürse cennete giremez. Haram olduğunu bilirse yanar cehennemde öyle çıkar. Bitti. Erkeğe benzemeye çalışan kadın, kadına benzemeye çalışan erkek cennete giremez. Arkadaşlar hadis-i şerifte ne geçer? Cennetin kokusu 500 senelik mesafeden alınır. Kendini erkeğe benzeten kadın, kendini kadına benzeten erkek cennetin kokusunu dahi alamayacak. Kot pantolon giyen kadın cennetin kokusunu alamayacak. Etek giyen erkek cennetin kokusunu alamayacak. Şimdi nerede? Cinsiyet değiştiriyorlar kardeşim. Cinsiyet değiştiriyorlar. Milyonlar takip ediyor.
Anasına babasına asi olan cennete giremez. Arkadaşlar aranızda bak bir daha söylüyorum. Bu konularda hep size direkt size hitap ediyorum. Ekranlara başındakilere. Şu anda annesiyle babasıyla arası kötü olan varsa Allah rızası için, bakın Allah rızası deyince akan sular durur. Lütfen lütfen bak lütfen diyorum. 5 defa 10 defa lütfen derim, barışın. Arayı bulun. Cennete giremezsin kardeşim. Ana babanın rızası Allah'ın rızası. Ana babanın gazabı Allah'ın gazabı. Dikkat et. Anan baban senden razı değilse Allah Celle Celaluhu senden razı değil ama İslam dairesinde. Baban diyor ki oğlum diyor git bana 2 tane vodka al. Almıyor baba, Allah belanı versin senden razı değilim. Olmazsan olmadan ne yapayım? Allah Allah. Bundan değil. Yani baba sana git bana oğlum bira al. Git oğlum bana işte bilmem rakı al. İşte almazsan hakkımı etmezsen etme. Allah Allah. Etmezsen etme kardeşim, bunun hakkı mı olur? He, helal mesela, helal dairesinde olursa mecbursun. Fuhuş söyleyen cennete giremez. Ne demek arkadaşlar? Gençler hani birbirinize habire nokta nokta gidiyorsunuz ya. Anladınız sonra beni konuşturma şimdi habire. 10 lafınızdan 9'u bilmem bir taraflarınıza bilmem nokta com diyorsunuz ya. Ağzından küfür çıkanlar, kötü konuşanlar. Sırıtın sırıtın bakın ne zamana kadar <laughs> sırıtacaksınız. Oğlum tövbe edin tövbe, bırakın şu küfürleri. Küfür etmeyen nasıl küfür etmiyor? Hakikaten nasıl küfür etmiyor diyor ya. Oğlum küfür etmiyor işte adam da. Ben niye küfür etmiyorum burada? Allah Allah, etmeyen etmiyor işte daha. Dünyada milyarlarca adam var küfür etmeyen. Onlar nasıl etmiyor? Etmiyorlar işte, sen de etme daha. Ağzın alışmış. Habire küfür. Ana avrat dümdüz. Rabbim bizi tövbe edenlerden eylesin. Amin. Amin. Şu 10 kişi işte tövbe etmezse cehenneme girmeden, he şunlardan birine ne var bunlara kardeşim, nesi haram derse bitti. Evet arkadaşlar.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.